Günaydın, günaydın, günaydın. Giresun'da yeni bir güne merhabalar. Şimdi evi süpüreceğiz, temizleyeceğiz. Sonradan yemek yiyeceğiz sizinle beraber.
Niye de zam yapmıyor asgari ücrete?
Ana, tam Laz, tam Laz olmamış mıyım Allah aşkına?
Yok.
Ana zam vardı da yapmıyor.
Yapmaz.
Çay içemez tabii.
Tamam, yemeği sonra yiyeceğiz oğlum. Daha akşama var diye. Çaya dikkat et oğlum.
Çay içecek.
Burada harbi koku var ya.
Efendim? Hiç fark etmez teyzeciğim. Ben de yaparım pilavı, sen de yaparsın. Neyde yapıyorsun?
Pilav tenceremiz var ya.
Şu bulaşıkları bir yerleştireyim, ondan sonra pilavı yaparız. Bak bak. Güneş. Arkadaşlar bu arada yorumlarda yazıyorsunuz hani Erzurum'u gömüyorsun, Giresun'u şöyle yapıyorsun falan. Bununla bir alakası yok. Herkes kendi memleketine veya sevdiği bir yere gelince tabii ki de mutlu olur. Bu benim Erzurum'u kötülediğim anlamına gelmez. Ben şimdi pilavımı yapıyorum. Teyzem gitti komşuya, komşu çağırıyormuş. Burada da yahnimiz var. Bu da sabahtan kalma melemen. Onu karıştırmıyoruz. Onu yani sabah tekrar yeriz. Manzarama karşı yemek yapıyorum. Güzelce bir kavuralım. Pilavımızı da kapattık. Onlar pişsin. Biz biraz böyle bakalım. Bak şurada. Aziz Allah. Rabbim sen bütün günahlarımızı affeyle ya Rabbi. Bu şekilde. Böyle. Burası da balkon zaten.
Yapmayın, yapmayın.
Durmuyor bu, durmuyor. <laughs>
Ali Asaf dur, Ali Asaf.
Asaf şarkıyı söyle, ben seni seviyorum.
Böyle gidiyoruz.
Araya bir tane şarkı söyle.
Işığı kapatalım.
En güzel şarkıyı söyle.
Şarkı mı söyleyecek?
Rap şarkı.
Ben seni severim sonra ne?
Sana yemin ederim. <laughs>
Hadi.
Ben seni severim. Seni yemin ederim.
Başka şarkı var mı bildiğin?
Aha.
Var, söyle söyle, şunu da söyle. Hadi hemen rap yap, hem böyle şey yap böyle.
Ha söyle bakayım.
Selamünaleyküm. Gel bu başa. Yakalarım intikam 30 yaşında. 31 Hatay tabi güzel. Sıkıntı beni.
Onu karışma İsa, git geri.
Hepsi manyak. Yürüyün gidin.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Dur. Dur, arkadan çek. Arkadan.
Şimdi salata yapacağım. Güzel bir salata yapalım. Burada salata tamam. Burada pilav tamam. Şimdi bunun altını da kapatıyorum. Yemekler tamam.
Yemiyor.
Aha, teyzem çok güzel bir yahni yapmış bize.
Yahni mi?
Yahni.
Ne yahnisi?
İnek yahnisi.
Çağırsana Zehra çocuklarını kızım.
Sofrayı toplayayım. Bulaşık yıkamaya.
Vallahi o para.
Hadi yıka bakayım.
Bak para var bunda.
Kapat canım.
Tamam.
Evet, sofrayı topladık. Şimdi bulaşıkları dizeceğim. Şunu taktığımdan beri sanki böyle belimde böyle bir rahatlama hissi var. Neden bilmiyorum. Böyle eğlencesine taktım bunu ama çok hoşuma gitti. Çıkartmak bile istemiyorum. Size teyzemin evini tanıtacağım. Şurada banyo, tuvalet. Burası zaten çamaşırlık. Burası böyle. Burada uzuncana bir koridor. Burada bir odası. Burada biz yatıyoruz. Daha demin çocuklar vardı. Şurada da bir odası var. Şöyle. Bu şekilde. Burada da bir odası var. Burada böyle. Şöyle geçiyoruz. Burası da mutfağı.
Burada oturma odası. Yani her yerde çocuk olduğu için bu şekilde. Burası da balkon. Evi gerçekten çok güzel ve çok büyük. Şimdi çay koyuyorum. Çay içeceğiz. Oo, öyle karnımız şişmiş, öyle karnımız şişmiş ki anlatamam. Bir çay iyi gelir. Bir saat, 2 saat önce de içtik ama olsun. Şimdi Aynur teyzemin komşusuna gidiyoruz. Oraya bir göz atacağız beraber.
Sakızımı çiğneyemem Erdal'ın yanında. Erdal, Erdal.
<laughs> Orada yukarıda. Buradan mı giriyoruz teyze? Bak şöyle. Buradakiler keyfine düşkün bacım. Kara lastikler hep kapılarda. Aynur bacım.
<laughs> Komşuya geldik. Gördüğünüz gibi
Kara lastikler.
Kara lastikler dolu. Ne yapalım?
Vallahi en rahatı, en güzeli. Çal kapıyı.
Komşu! Müsait misiniz? Gelebilir miyiz?
Kime geldik?
Gülsüm ablaya geldik.
Gülsüm halama diye.
Evet, komşumuz Gülsüm Yılmaz'a geldik. Yılmazlı, biz de Yılmazlıyız. Kapı komşumuz. Kara lastiklerden de gördüğünüz gibi.
Kara lastiği de bulamam.
Yok, kara lastik ben çok seviyorum valla.
Ha.
Ben çok severim.
Bayılıyorum ben onu.
Ben çok seviyorum.
Büyük demli gel demli.
Evet. Duydunuz bak misafirler, çayın büyük demli. <laughs> Büyük demlikteymiş çayımız da.
Sevinç bak kızın büyümüş maşallah. Çok güzel olmuş.
Teşekkür.
Küçük, ta küçüklüğünü biliyorum ben bunun. Daha görmedim de ondan beri.
Tamam. Bakarsın bir hafta sonra sıkıldım. İstanbul'a gidelim, İstanbul'dan gidelim de uğra bağlı.
Mehmet abim niye aradı beni dün?
Hayatımdan bütün herkesi sildikten sonra benim ortamım.
Gidecek dedi, 150 lira verdim
Arkadaşlar.
Bu anasına benziyor, değil mi?
dedi. Olsaydı dedi, fazla vereceğim dedi. Böyle aldı maaşını.
Bu da anasının kızı.
Sonra böyle beni diye daha yapma öyle dedim diye.
Bir büyüğümün kızı.
Yok ayda bir kere yapacağım öyle dedim işte.
Yılmaz dedi. Çayı hep yakmışsın, daha seni gübre atmaya çağırmayacağım dedi. Çağırmasan çağırma dedim.
Daha iyi ya.
Ben yağmura saçtım ama.
O sene ne oldu biliyor musun? Oy bir çay oldu Elmas dedi. Bundan sonra seni çağıracağım dedi.
Ben
Ben olsam derim ben gelmiyorum.
Yağmur vardı, yağmur yağıyordu.
Gitmedim ki. Bacımı çağırıyor.
Kerem etti Kerem.
Hele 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 hele. Benim ortama bakın.
Dedi uşak yemez Dedim herife götüreyim şu dedi.
Nasıl yanı gelecek kaynadık da.
Aynur'la çekmiyor.
Şimdi biz misafirlikten çıktık ama çıkarken çekmeyi unuttum. Yarın pikniğe gideceğiz. Gala boynuna. Orada piknik yapacağız. Salıncak kurarız. Garademlik'te çay demlerik. Ondan sonra başka ne yaparız? Mangal yaparız. Böyle gezeriz. Erzurum'un tadını çıkardık. Şimdi Giresun'un tadını çıkarmakta. Hadi bakalım. Günaydın, yeni uyandık. Gözler şiş, kahvaltı hazırlıyoruz.
Yedim. Yedim valla.
Şu sofrayı bir kaldıralım. Sonra evi toplarız. Bulaşıkları yıkayalım. Zaten çok fazla bir şey yok. Böyle gördüğünüz gibi fazla bir şey çıkmıyor zaten. Evet, mutfağımızın üstü tamamdır. Evi topladık. Burada şimdi kahve keyfisi yapıyoruz. Evi topladık. Şimdi burada kahve keyfisi yapıyoruz ve şöyle manzaraya karşı. Sonra ben bir tipimi düzelteyim.
Baba
Bir tipimi düzelteyim. Aynı maymundan çıkmaya benziyorum. İnşallah insan olacağım. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.